Evet, canlı bir mavi yengeç görüntüsü. Dalyan'da şimdi yakalandı. Afiyetle yiyorlar bunu. Acık böyle kızdırsan nasıl canlanıyor bu?
Aman elini sokma ağzına da. Ustura gibi kesiyor.
Bak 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 bak. Of of of.
Very big one.
Canlı mavi yengeç. Bunu yiyeceksiniz birazdan tabii siz.
That's a nice one, huh?
Aa, götüreceksiniz.
Dur ben şu tutuverem de şöyle kolye gibi yapsın.
Vallahi meşhur oldu ya.
Bırak.
Heh.
Bak şöyle tutun kolye gibi.
Isırıyor seni. Sen korkmuyorsun.
Buradan elimin altından tutarsanız bir şey olmaz.
Yok ben tutmayayım da.
Tut tut.
<laughs> Almayayım, teşekkür ederim.
Ah, ah, that's that's nice.
Şey yapar mı?
Bak elimin altından.
Elinin altından.
Benim elimin şurada. Şurada.
Sonra bizim üstümüze atma da.
Şey mi?
<laughs>
Tamam.
Kuvvetli mi?
Sık, sık yukarıya çıkma. Tuttun mu?
Yok.
Bırakıyorum bak ama sen
Şey mi?
Sen bence vazgeç bu
Güçlü müdür? Yani
güçlü tabii.
işten.
Şöyle sıkı tutacağım bak.
korkarsam bırakabilirim o yüzden.
Bırakma.
Ondan sonra bizi ısırmasın. Bizim üstümüze atma ay diye.
Şöyle sıkı tut. Sık. Sık elini.
Abi sen bırakma.
Tamam. Çek.
Yeah! <laughs>
Evet, helal olsun size. Kutluyoruz efendim. <laughs> Bize bu mutlu anı yaşattığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Keşke bir benim de bir tele, resmimi çekseniz. Burcu.
Daha çektiler işte.
<laughs>
Ver.
Şu telefonu e, Line
Burcu yetiş Burcu. <laughs>
Burcu gel.
e, please.
Tamam.
Uh, I take with your
Abi sen çekiver. Çekiver.
what do I have to do?
Şuraya bas, basılacak ya siz sizden rica etsem.
Vallahi
Şuraya bak.
mavi
Hadi.
Ha, okey.
Tamam.
Oy.
mavi yengeçle yaşam böyle bir şey.
Uh, I uh, have to. I
Elini sıktım ha. Fotoğraf makinesini ya.
no. I saw me.
Aa.
Uh,
Ha, şey. Selfie'de kalmış.
yes.
Okey.
Evet. Evet, evet. Bu şu anda canlı arkadaşlar.
Canlısı.
Aynen. <laughs> Canlı.
Tamam.
Yere koyalım mı?
Yok.
Yok, yok kaçar.
Atlar kaçar mı hemen?
Kaçar sanki.
Sen bunu ne yapacaksın?
Look if it's good.
Thank you.
Orada bir tane plastik kova var. Ona koyacağım. Tut. Tamam.
Evet, şöyle hareketli görüntülerini alayım da.
It's with the fisher.
Mavi yengeç bu arkadaşlar. Bunu bir güzel yiyorlar. Turistler, yerliler kim buldu? Gümbürtüye gidiyor.
Evet.
Yiyecek misin sen şimdi bunu?
Evet.
Evet.
Ne, ne yapacaksın? Haşlayacaksın mı?
Izgara.
Izgara.
Et pişmez ızgarada.
Izgarası mı güzel o?
İçine nasıl girecek?
Yok. Şu kapağını falan temizliyoruz.
He?
Bak bak sırtına vurunca.
Şu alt taraftaki kapağını falan açıyoruz. İçini temizliyoruz. Öyle.
Hı.
Oğlum sen ne işin vardı oltaya geldin ya?
Ha, yazık ya.
Onları da yiyor.
Kollar falan yenmiyor değil mi? Sadece o gövde yeniyor.
Emiyorlardır o.
En güzeli şu kolun oradaki etler.
Evet.
Ha, şey protein dediler.
Bayağı.
Bunu şimdi bıraksan ne kadar yaşar böyle kaçamayacağı bir yerde?
Bayağı bir yaşar. Yaşar.
Vallahi.
Sıcak olmasa gün boyu yaşar.
Süper.
Susuz bir ortamda.
Oo.
İyi ya. Hadi afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun. Teşekkür ederiz.